İnsan birbirini öldürme konusunda bu kadar hırslıyken nasıl bugünlere gelebildi? Çok şaşırıyorum ya. Yani savaş gibi bir şey insanlığın normali yani neredeyse o kadar sık olmuş ki tarihten beri. Yani birbirini öldürmeye bu kadar güdülenen, hırslanan bir canlı türü soyunu yine de nasıl devam ettirebilmiş bugüne kadar? Yani insan bir hata olmalı ya da tam anlamıyla imtihan için kusursuz bir varlık. Bilinçli, yüksek zekalı ve falsoları var. İmtihan için harika. Ama Allah olmasaydı derdim ki insan büyük bir hata. Büyük bir hata. Yani bu kadar self-destructive yanları varken aynı zamanda hayatta kalabiliyor. Nasıl şey lan? Melekler haklıydı ağabey. Evet, Tel Aviv'e düşmüş füze. Yani %100 isabetle koruyamıyor o demir kalkan. Yine aradan geçen epey füze oluyor. Fakat İran gayet Tel Aviv'i bombalıyor. Yani İstanbul'un bombalanması gibi bir şey. Yani İran gözü karartmış gayet sivillerin arasına. Başkente bomba yağdırıyor. Ama o füzeler çok etkisiz. Çok etkisiz de bir apartmana düşse 50 ölü demek. İran bir şey yapamaz hocam. Bilmiyorum işte. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kim yapacak? O bir şey yapamaz İsrail'e. Bu bir şey yapamaz. Şu bir şey yapamaz. Kim yapacak? İsrail dini bir devlettir. İsrail din tarafından yönetilir. Çünkü ideolojisi Siyonizm'dir ve Siyonizm dini bir ideolojidir. İsrail asla seküler bir devlet olmadığı gibi en az Suudi Arabistan kadar dini bir devlettir. Siyonizm ile yönetiliyorlar ve durmayacaklar vaat edilen topraklara sahip olana kadar. Durmayacaklar. Yahudiler çok garip bir millet. Çok az nüfusla çok şey başarıyorlar. Gittikleri hiçbir yerde rahat durmuyorlar. Ben Yahudilerin genetik bir üstünlüğü olduğunu düşünüyorum. Bilhassa Aşkenaz Yahudilerinin zeka olarak. Çok garip bir millet Yahudiler. Bu söylediğimi bir yere dayandıramam. Benim sezgim sadece. Ya eğitimlerinin de önemi var tabii de. Üzülüyor insan ya yani. Bir de dibinde oluyor abi işte Orta Doğu'da oluyor. Abi nasıl bir coğrafyadayız? Komşularımızın hepsi bize düşman. İnsanımız birbirine düşman. Yer düşman, her yerimiz fay dolu. <laughs> Yer bile düşman. Ufacık bir dünya hayatı için çok fazla düşmanlık yok mu ya? Ayağını bastığın toprak bile düşman sana ya. Fay dolu fay. Bu dünya imtihan açısından mükemmel bir dünya. Ama imtihanı paradigmadan çıkarırsan anlamsız, saçma sapan, acımasız, vahşi bir dünya. Bize bulaşamazlar, güçlüyüz. Bakalım. İran da güçlü devlet tabii ya. Sizce İran mı daha güçlü, biz mi? Tüm ekonomisi, ordusu, her şeyiyle. İran'dan daha güçlü olduğumuzu düşünüyor musunuz?
Herkes biz dedi. Hocam modernlik ayrı bir konu. Fransa da moderndi. 2 haftada anahtar teslim Nazilere verdiler ülkeyi. Ben ekonomik ve askeri güçten bahsediyorum şu an. Modernlik değil kriterim. Medeniyet değil kriterim. Bizim nükleer silahımız var mıdır acaba ya? İncirlik'te Amerika'nın olabilir. Onlar bizi bağlamaz. Bizim kendimize ait. Büyük bir koz çünkü nükleer. Çok büyük bir koz. Ha, ordu ve donanma bakımından modern dedin. Eyvallah. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Biz anlaşmalar gereği nükleer bomba üretemiyoruz. Üretememiz yasak. Bu anlaşmalar da hep bizi bulur zaten. Finansal fair play diye bir şey var futbolda. 3 milyona futbol alıyor, ceza yiyor takım. Orada 500 milyon dolara Messi'yi alıyor adam. Bir şey yapıyor. Mbappe'yi alıyor. Hiç sorun yok. <laughs> Biz 3 milyona adam aldık diye. Böyle anlaşmalar bize vurur bir tek. Peki sizce Müslüman ülkelerden neden bir tek İran aktif olarak müdahale etme gereği duydu İsrail'e? Filistin meselesini herkes kınıyoruz. Boykot. Lafı güzel. Bir tek İran elini taşın altına koydu. Ha, iyi mi yaptı kötü mü yaptı onu bilmiyorum ama içeride birlik lazım. Hocam İsrail düşmanlığı bir araya getirir ya Türkiye'yi, öyle bir konumda diyeceğim de çok aydın sekülerlerimiz İsrail'e düşman değiller değil mi? Ya böyle zamanlarda ortak değerler, ortak düşmanlar iş görür. İran'ın içerisi kaynıyor. Biz İsrail'e vuruyoruz bari falan deyip milleti bir arada tutuyor mollalar. Ha, iç siyaset yönü de var diyorsun işin. Çok mantıklı. Çok çok mantıklı. Neyse acılar, size daha gerçekçi bir şey söyleyeyim mi? Bakın bu savaş sıçrar bize illaki. Kaç seneye bilmiyorum. Müneccim tarafından sikilmedim. Sikilmeyi de düşünmüyorum. Ama yani Atatürk'te takılı kalmadan Atatürk'ü birleştirici bir değer olarak görerek bir şekilde Siyonizme savunmamız gerekecek ülkemizi bir gün. Belki biz görmeyeceğiz. Belki çocuklarımız, torunlarımız görecek. Ağır işliyor Büyük Orta Doğu Projesi ama emin adımlarla işliyor. Bir yandan yani proje tamamen İsrail üstüne kurulu. Bir yandan İsrail'i çok mu büyütüyorlar diyorsun ama inanılmaz bir istihbarat ağına sahipler. Teknolojide çok üstünler. İnformasyonda, enformasyonda çok üstünler. 10 milyonluk devlet bize ne yapabilir diyor insanlar. Bu iş nüfusla belli olmuyor. Yani nüfus bir güçtür doğru ama 6 gün savaşını bilirsiniz değil mi? 6 gün sürdü savaş. 4-5 Arap ülkesine karşı savaştı İsrail ve topraklarını kat be kat arttırdı. Böyle bir ülke İsrail. Yani nüfus her şey değil. Öyle bir istihbarat ağları, öyle bir teknolojileri var ki. Taraflar İsrail versus Mısır, Suriye, Ürdün, Irak, Suudi Arabistan ve Lübnan. 6 devlete karşı savaşıyorlar 6 günde ve topraklarını kat be kat arttırıyorlar. İsrail Süveyş kanalını bile geçmişti o savaşta değil mi?
Sonradan geri çekildi ama. Yeni kurulmuş bir devlet nasıl destek olmadan yapıyor bu işi? Destek olmadan yapmıyor işte. Hamisi var Amerika. Küresel şirketler destekliyor, destek veriyor İsrail'e. Açık destek veriyorlar. İsrail'i boykot etmek imkansıza yakın arkadaşlar. Çünkü yani bir şirket İsrail şirketi olmasa bile o şirket İsrail yanlısı oluyor ve maddi yardımda bulunuyor. Yiyorsa vermesin o maddi yardımı. İsrail kara listeye yazıyor o şirket. Müthiş bir lobileri var. Tüm şirketlerin Yahudi hissedarları, CEO'ları falan var. Kazançlarını İsrail fonlarına aktarıyor ama şirketlerin hiçbiri doğrudan İsrail veya Yahudi şirketi değil. Yani öyle Espresso Lab'ı boykot eder gibi İsrail'i boykot etmek imkansız. Örümcek ağı gibiler. Yani nereye elini atsan ağ. İsrail'i durdurabilecek tek ülke Amerika bence. Bunun tersi de doğru. Amerika'yı durdurabilecek tek ülke İsrail. Desteğini çekerse Amerika öyle bir karışır ki. Erbakan yıllar önce söyledi. Sonraki hedef İran, daha sonra Türkiye, Büyük İsrail, Ütopya değil. Evet. Erbakan ömrünü harcadı. Siyonizm, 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 Siyonizm diye. Ve Erbakan'ın zamanında Büyük Orta Doğu Projesi tasarlanmamıştı. Vardı akıllarda bir şey ama daha tam tasarlanmamıştı. 2002'de Condoleezza Rice, o zaman Amerikan Dışişleri Bakanı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırları değişecek dedi. Ve geçtiğimiz 23 senede gayet oluyor işte. Libya, Mısır, Sudan, Yemen, Filistin, Irak, Suriye, İran. Erbakan ölmeden önce Erdoğan'a karşı Türk halkını çok uyarmıştı hatırlıyorum. Evet. Onların tarafına geçti dedi. Açıkça Tayyip onların tarafına geçti dedi. Ama ölümünden önce hakkını da helal etti. Yine de yufka yüreklilik gösterdi. Madem savaş var, önce vatandaşlığa alınan piçler askerliğini paşa paşa yapacak aynı ülkedeki Türk erkekleri gibi, sonra da Türk kadınları seve seve. <laughs> Theodor Herzl. Yıllar evvel, 10-15 sene evvel, Sikkofield dönemlerim. Theodor Herzl'in günlüklerini bulmuştum, okumuştum. İSAM'da, kütüphanede. Rothschild ile Padişah Abdülhamit arasında postacılık yapıyor. Sultan şöyle dedi, Rothschild şöyle dedi, Sultan şöyle dedi falan. Abdülhamit satmıyor ama toprak. Şeyden satmıyor. Hicaz'dan Yahudilere toprak satmıyor. Yani evet, Abdülhamit döneminde hayvan gibi toprak kaybettik ama onu yapmıyor mesela bak. Farkında durumun çünkü Abdülhamit. Siyonizmin farkında. Siyonizm bir sır olmaktan çıktı artık. Orada toprak satışı yaptırmıyor. Fiilen bir devlet kurun, tamam Osmanlı himayesinde bir devlet kurun falan. Bu tekliflerini reddediyor.